Sokrates'ten herkese merhabalar. Basketbol Arena'nın sunduğu Amerikan Mutfak Ekstra'da karşınızdayız. Ben İnan Özdemir, Kaan Kural'la birlikte bugün önce biraz oyun oynayacağız Kaan abi ya da oynadığımız oyundan bahsedeceğiz. Sonra da geçen sezondan, playoff'tan efendim, Bubble'ın sonundan kalan en iyi hareketleri Ekstra'da konuşacağız. Basketbol Arena sponsorumuz demiştik. Zaten Kafa Topu'nu biliyorsunuz efendim. Kafa Topu'nda Kaan abiyle karşılaşamamıştık ama Basketbol Arena'da bol bol karşılaşacağız. Aynı firmanın oyunu, bir Türk yapımı oyunu yine, Türk yapımı bir firma tarafından. Kafa Topu'na kıyasla biraz daha enerjik bir oyun olduğunu söyleyelim animasyon ve grafikler tarafında. Enerji oyunda çok önemli çünkü zaten indirip oynayınca göreceksiniz. Özellikle uzaktan atışlarda ki ben biraz Curry mesafesinden üçlük atmaya çalıştım Kaan abi.
Attın ama abi ya.
<laughs> Enerjim biraz bitiyor.
Bitiyordu, attın abi.
Bu arada şunu da söyleyelim. Senle veya benle düello yapmak isteyenler tabii bizim de online olmamız gerekiyor o anda. Nick'in ne?
Second Best 74. Benim genelde nickim Second Best'in değişik versiyonlarıdır.
Bu bir klasik Kaan Kural nickidir.
Evet.
Ben de İnan Oz aldım.
O online ortamlarda öyle bilinirim.
Ben de İnan Oz diye alıyorum yıllardır. Hani sanki kimliğimi vermek istemiyor gibi hep oyunlarda İnan Oz alıyorum ama yani hakikaten patronun soyadını aldım oyunda.
Sen beni nasıl yendin abi? Yani abi oyun...
Biz oyun imparatoruyum diye dolaşmıyoruz Kaan abi ama çok eskiden beri oyun.
Ya ben de imparator oldum iddia ediyorum ama küçük bir kabilemiz vardı abi bizim de yani oyun dünyasında.
<laughs> Herkese tüyoyu verelim ama.
Sen NBA Jam oynuyor muydun zamanında?
Yok abi, oynamıyordum.
Ulan bir de tecrübeliyiz. Neyse.
Tüyoyu da verelim tekrardan. Enerjinize dikkat edin efendim basketbol arena oynarken. Derken biz de oyunumuza geçelim. <laughs> Düzeltiyorum, videomuza geçelim. Kaan abi, şampiyonla açmak istedim ben.
Tabii.
Önümüzde yani jürimizin bize yolladığı hareketler var ve şampiyonla açmak istedim. Houston serisinde biliyorsun LeBron James ve o zaman Houston'ın bir parçası olan Russell Westbrook sık sık karşılaşmıştı.
<laughs> Yalnız LeBron burada Westbrook'u fazla rencide etmek istememiş. Yani smacı yapayım da senin de üstünden yapacağım ama fazla da rencide olma. Bu Bjelica yaptığı vardı ya sezon içinde. Yani ondan biraz daha sakin yapıp hani Westbrook senin de kalbinde çok kırılmasın demiş ama yere de sermiş, posteri de yapmış.
Hatırlıyorsun Nurkic'e de yapmıştı benzerini.
Evet.
Davis'le devam edelim abi. Ya playoff'un ki sen yayındaydın bunda.
Tabii.
Aynen.
Maç kazandıran basket bu. Üçüncü maç. Ki çok çok pardon üçüncü maç mı? Yok. İkinci maç yanılmıyorsam. İkinci maç olması lazım. Burada Denver'ın belki de maça yani seri ortak olup olmamasını belirleyecek maç. Maçın ikinci yarısında LeBron'un felaket oynadığı belki de en kötü maçı belki de.
Denver geri geliyor, yakalamak üzere, hatta çok daha ivmeyle geliyor. Son çeyrekte yalnız Davis inanılmaz bir basketbol oynayıp bir de son saniye basketiyle, bu olağanüstü basketle, yani bir de tabii Davis'in ne kadar çok yönlü olduğunu gösteren bir başka unsur. Yani her yerden her şeyi yapabiliyor. Jokic üzerine çıkmışken bu şutla bitirdi.
Mamba diye bağırdığı şut zaten. Burada da yazın zengin isimleri Jerami Grant ve Mason Plumlee'nin iletişim harikası var.
Evet.
Özellikle Mason Plumlee'nin burada ortada bir switch yokken LeBron'a gidip Grant'i Davis'e bırakması acayipti ki Jokic kendi standartlarında çok iyi reaksiyon verdi aslında şuta. Kendi savunma standartlarında, bütün kolektif hata içerisinde.
Tamam.
Kaan abi, Denver demiştik. Denver demişken Michael Porter Jr.'a da geçelim istiyorsan.
Abi, ya çok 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 özel bir yetenek olduğunu bir kere daha gösteriyor ve burada zaten fiili olarak playoff'larda yaşanan posterin, yani daha doğrusu bu seride ne yaşandıysa onun bir sahneye indirgenmiş hali gibi. Denver'ın nasıl perişan ettiğini görmüştük Clippers'ı. Michael Porter Jr. da bazı küçük aralıklarla gösterdiği yeteneklerden birini serinin özeti halinde yapmış.
Ki seriden bahsettin sen. Yani seri bir Jamal Murray, Donovan Mitchell mücadelesi şeklinde geçmişti. Zaten Allen Iverson, Vince Carter yorumları çok yapılıyordu. Ve ikisi de playoff boyunca acayip hareketler yaptılar. Burada Donovan Mitchell'ın havada ne kadar atlet olduğunu ve nasıl yön değiştirdiğini görüyorsun.
Ve şey çok acayip abi. Donovan Mitchell'ı özel bir smaç kılan en önemli özellik. Bir, abi çekiç smaçlarında topu inanılmaz geriden getirmek. İkincisi havada bu pump denen, yani indirip kaldırmaları o kadar hızlı, o kadar çabuk yapıyor ki hani herkesin yaptığından daha estetik, daha güzel gösteriyor.
Evet.
O yüzden boşuna örümcek adam demiyorlar ya.
Derken Murray'e geçelim Kaan abi burada. Murray'den bir el değiştirme hareketi pota altında.
Aa. Şey yok mu ya sözünü? Ben Murray deyince hemen 360'ı göreceğiz zannettim ama bu da Michael Jordan'a nazire mi dersin, Michael Jordan'a saygı mı dersin? O hareketin bir tekrarı.
Ki o da Michael Jordan da bunu Lakers'a karşı yapmıştı.
Aynen öyle.
İlk final.
O gerçi NBA finalinde yapmıştı. Bu o Batı finalinde yaptı.
Açıkçası bir jür rezaletiyle karşı karşıya olabiliriz Kaan abi ama senin söylediğin havada yön değiştirmede playoff'un en güzel hareketlerinden biriydi. Zaten onu da hemen arkasına bağlarız burada.
Aha. Piruet.
Aynen. O da acayip bir hareket hakikaten. Biraz batıdan başladık. Batıdan devam edelim. Jokic'in sezon boyunca biz hep son saniyelerde sırtı dönük şekilde set oynandığını hatırlıyoruz. Yani Denver genelde maçı bitirirken Jokic üzerinden gidiyor. Burada da Rudy Gobert'in başını döndürüyor.
Ve abi şimdi bu serinin 7. maçı şey çok ilginç. Seri öyle bir yere gelmiş ki biliyorsun rekorlar rekorlar kırılıyor. Her maç inanılmaz hücum performansları. Maç 80-78 abi. Çok itiş kakış bir maç. Buralarda abi bitiricilik gösterebilmek. Bu estetik olarak belki dünyanın en estetik hareketi değil. Ama Net bir şekilde bitiricilik gösterebilmenin değeri çok büyük. Tabii bundan sonra Mike Conley'nin kaçırdığı şut da belki de Batı playoff'ların kaderini değiştirdi ya.
Ya bu arada playoff'ta düşününce yani her sene playoff'ta bu olur ama çok fazla maç son topa gitti Kaan abi Bubble'da. Yani çok fazla maçın biz son topta bittiğini hatırlıyoruz ki mesela onlardan biri burada. <laughs> Luguentz Dort'un inanılmaz 7. maç performansı. 30 sayı attı 7. maç performansı ama son topta heyecanlandı ve burada James Harden'dan blok yedi.
Şey diyorduk ya, iki tane oyuncu var Oklahoma ile Houston'da karşılıklı. Biri 30 atıyor, biri maç sonunda topu blokluyor. Hangisi hangisi diye. <laughs> Rolleri değiştirdiler Dort'la James Harden.
Hakikaten de öyle. Burada rolleri değiştirdikleri bir an gördük.
Zamanla Manu Ginobili'den yediği bloğun aynısını Dort'a yaptı.
Burada batıdan gitmeye devam ediyorum. Ben birazdan doğuya doğru gideceğim. Playoff'un en ikonik anlarından biri Luka Doncic'in son saniye basketi ki belki Dallas sağlıklı olsa bu serinin sonucu da farklı olabilirdi.
Ya Doncic daha hani çaylak yılında zaten çok özel bir oyuncu olacağını gösterip geçen sene MVP adaylarına giren bir çıkış yakaladı. Önümüzdeki 10 yıl sağlıklı kaldığı sürece inşallah ligi domine eden 2-3 oyuncudan biri olacak. Çok acayip anlar veriyor ama şu ana kadar hani en ikonik karesi nedir desem budur abi. Çünkü playoff'ta maç yani playoff, takımı sürükleyip bir de maç kazandırdığın anda başka bir yere geçiyorsun. Resim olarak o resmi de verdi.
Ve yani her süper yıldızın bir tane Mike Breen anına ihtiyacı var kariyerinde. Bu da Luka Doncic'in Mike Breen anıydı. Zaten Mike Breen'in anlatımında hatırlarsınız orada. Dediğim gibi çok fazla maç son saniyeye gitti. Son saniye maçlarından devam edeceğiz. Bunu doğuya bir geçiş olarak kullanıyorum. OG Anunoby'nin son saniyesine götürüyorum. Jürimizin güzel seçimi.
Son saniyelerin son saniyesi abi bu.
Bu son salise abi zaten.
Ve abi yani pasın ne kadar mesafe kat ettiğini. Abi OG Anunoby orada topu çok net bir şekilde tutup en ufak tereddüt etse süre yetmeyecek zaten. Bu inanılmaz bir şey ya. Bloğa da yani Jaylen Brown da yapabileceği her şeyi yapıyor uzanmak için. Yani milisaniye fark ve milimetre fark nedir bu pozisyonda görüyorsun.
Ve burada hep bahsedilen detay bubble olmasının bir avantajı işte. Kyle Lowry normalde seyircilerden dolayı o kadar alan bulamaz. Pas için çok güzel alan buldu. Pasın şiddeti çok iyi ve Boston'ın Tacko Fall kumarının da tutmadığı bir pozisyon burada.
Aynen. Ama yani gerçekten saniyenin onda biri geç kalsa veya bir 5 santim bu tarafta olsa Jaylen Brown bu basket olmayacak.
Gerçekten acayip bir basketti burada. Hazır doğuya geçmişken bir Boston Celtics pozisyonu izleyelim. Bir son saniye değil burada ama Jaylen Brown'un atletizmini sergilediği bir an.
Yükselmesi gerektiğinden daha fazla yükseliyor değil mi? Abi sen bu kadar Nereye abi falan diyor.
Kat çıkıyor.
Tabii tabii kat çıkıyor.
Ve OG'nin üzerinden.
OG'nin herhangi birinin.
Yani o OG gibi inanılmaz bir savunmacının üzerinden gidiyor burada. Jim Butler da playoff'ta highlight verme açısından çok başka noktalara gitmişti. Ya bu da inanılmaz bir maç sonu.
Ne ve bu nasıl muazzam bir çabadır. O çabanın ödülünü almadır. Yani ve aynı zamanda yaratıcılık hiç tereddüt etmeden top veriyor. Temposunu kaybetmeden koşmaya devam ediyor.
Ve yani bu klasik Miami Heat'in alan savunmasından çok bahsetmiştik playoff'ta ama o farklı alan savunmasının Spoelstra'nın en güzel örneklerinden biriydi. Aynı maç sonu yine Jim Butler sahnede.
Ve net abi yine nereden uzandı ya? Yine nereden uzandı be abi?
Yani gerçekten zaten ikonik bir playoff geçirdi. Hani sadece Lakers finalinde sergilediği o iki tane inanılmaz bireysel performans, LeBron'un düellosu değil, genel anlamda ikonik bir playoff geçirdi. Onun en önemli anlarından biri de buydu. İkonik bir an daha vardı playoff'ta. Biraz batıya götüreceğim seni. Az önceki seriden bak unuttuğumuz bir hareket.
Hareket çekmedi diyorsun.
<laughs> Aynen, yani biraz ayıp oluyor tabii burada ama tek parmak bloğu.
<laughs> Abi adamın parmağı parmak değil ki. Süpürge sapı. Ama ya zaten abi nasıl bir uzanmadır? Şimdi topa ileri doğru uzanması çok önemli orada. Topa ileri doğru uzanıp ivmeyi kestiği için zaten smacı yapamıyor. Yoksa en yüksek noktada karşılamaya kalksa Jamal Murray en azından topu ittirip bir şekilde potaya yönlendirebilir. İleride karşıladığı için ivmeyi kesiyor.
Peki
Ve sonunda da parmağı kalıyor topu durdurmak için.
senin benim parmağımız kırılır mı orada?
Abi şöyle o kare insanların parmağına çok baskı yapıyor gibi gözüküyor ama orada zaten ilk hamlede ivmeyi kestiği için parmağa binen yük çok daha düşük kalmış oluyor. Normalde o parmakla falan topu kesemezsin. Kabayın parmağı da kırılır yani. Hani senin benimki zaten paramparça olur da onunki de kırılır. Sadece o ivmeyi önceden kesmiş abi.
Bu arada az önce ben Kyle Lowry'yi bir pasta övmüştüm zaten. Övmeye yer aramaya gerek yok. Kyle Lowry'nin de acayip bir son şutu vardı. Zaten Toronto'nun bu seriyi 7. maça götürmesi inanılmaz bir olay. Toronto'ya saygısızlık olarak söylemiyorum bunu. Müthiş maç sonu oynadılar.
Abi bu maçın sonunda gösterdikleri ivme, yaratıcılık ki bu takımın en büyük sorunlarından biri yaratıcılık eksikliğiydi Pascal Siakam'ın devreden çıktığında. Lowry abi bu maçın ya 3 sene önce özgüven problemleri olan, yaratıcılık problemleri olan denen Kyle Lowry'nin nereden nereye gördüğünü bu maçın sonunda gördük. Bu da onun taçlandığı an.
Gerçekten inanılmazdı. Ve bitirişi çok özel bir ana götürmek istiyorum seni. Bitirişte Kaan Kural'ın yayında olduğu.
Oo.
Bak sen de hep son sahneleri sen almışsın bu playoff'ta. Kaan Kural ve Orkun Çolakoğlu'nun yayında olduğu an.
Denk gel.
İnanılmaz bir blok Bam Adebayo.
Ya bunun için çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yani biz zaten maç sırasında da aklımızı yitirdik yani. Tarihin en iyi bloğu olabilir bu.
Oo.
Bence. Yani düşünüyorum.
LeBron Iguodala.
Tabii onun ağırlığı, önemi daha büyük. Şimdi o bir NBA final maçı, NBA final 7. maçı. Bu sonuçta playoff ikinci turu ilk maçı bu daha. Pardon, Doğu final ilk maçı daha. O yüzden yani 7. maç NBA final kıyaslanmaz onunla. Yani o muazzam. Fakat bu teknik açıdan, hani blok tekniği açısından Gerçekten akıllara durgunluk veren bir blok yani.
Gerçekten de öyle. Bitirişi de onunla yapmak istedik. Yani çok güzel son saniyeler vardı ama mesela biz de dergi olarak dergide posterini verdik. Posterlik bir an bu NBA playoff'larından kalacak Bam Adebayo. Siz de favorinizi yazabilirsiniz efendim. Unuttuğumuz olabilir. Unuttuysak biliyorsunuz suçlu jüri. Kimliğini açıklamadığımız için çok rahatız bu konuda. Biz seçmiyoruz. Seçenlere her şeyi yazabilirsiniz yorumlarda efendim. Ve Basketbol Arena'da bizimle birlikte, bizimle kapışmayı da unutmayın. Dediğim gibi Kaan Kural'ı çok rahat yenebilirsiniz zaten. Ama benle birlikte de kapışabilirsiniz efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.